Evet sevgili arkadaşlar, yeni videoyla yine karşınızdayız. E o zaman yeni ünite gelsin. Yeni ünite ne? Türkiye Ekonomik Coğrafyası. Türkiye Ekonomik Coğrafyası'ndan karşınıza sekiz tane soru çıkacak. sekiz tane soru çıkacak. Tamam. Ve bu sekiz soru genel itibariyle bakıldığında önceki ünitelerle ilintili, bağlantılı bir şekilde gelen sorular olacak güzel kardeşler. E onun içindir ki önceki ünitelerin videolarını kesinlikle ve kesinlikle dinlemiş olmanız lazım. Onları dinleyeceğiz. Burada bağlantılarını kuracağız şeklinde düşünmek lazım. E peki hocam burada neler var dersen mesela ilk konumuz Türkiye'de tarımla başlayacağız güzel kardeşler. Türkiye'de tarım ne durumda? Önce bir ona bakalım. Ondan sonra tarım ürünleri vesaire diye devam edip gideceğiz. O zaman hemen ilk konumuz başlıyor. Türkiye'de tarımla başlayacağız. Şimdi güzel kardeşler, tamam, Türkiye tarımını konuşalım eyvallah ama önce şuna bakalım. Türkiye'de tarım yapılırken verimi etkileyen faktörler neler? Neler yaparsak verim artar, neler yapmazsak verim artmaz şeklinde bir bakalım. Mesela ilk karşımıza çıkan unsur verimi etkileyen faktörlerden toprağın bakımı. Toprağa bakacaksın kardeşim. Toprağa bakacaksın ki toprak da sana baksın. Ama toprağın karşısına geçip de böyle saf saf bakmayla olmaz bu işler. Üzerinden zararlı otları temizleyeceksin. Toprağı havalandıracaksın. Taşları temizleyeceksin ki toprak da sana ürün versin şeklinde bir durumdur bu. Ve bizim tarımda bununla ilgili bir problemimiz yok. Bizim çiftçimiz toprağını sever, toprağına bakar, toprağını korur. Onunla ilgili bir problem yaşamıyoruz. Ama olur ki bu amcalar size sorarsa Türkiye tarımının en büyük problemi, en büyük sıkıntısı nedir derse direkt sulama diyeceksiniz. Türkiye tarımının en büyük problemi sulamadır. Bakın şöyle düşünün lütfen. Türkiye arazisi ve iklim koşulları, Karadeniz kıyısı, orayı bir çıkart at. Niye? Her mevsim yağışlı. Su gibi bir sıkıntımız yok. Ama geriye kalan alanın tamamında neredeyse yazlar sıcak ve kurak geçiyor. E sıcak ve kurak olan dönemde ürüne su verebilmelisin. Su verirsen verim artar. Ama veremiyorsan ilkel yöntemlerle devam eder gidersin. Biz sulamanın ne kadar işe yaradığını Güneydoğu'da gördük. G A P diye bir proje yaptık. Biliyorsunuz bir sulama projesi. E bir baktık ki önceden mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde ha işte pamuk yetişir diyorduk. E şu anda açık ara birinci hocam. Çok su isteyen ürünlerde adam zirveyi zorluyor. E doğal olarak ki sulama işe yaramış. E orada ne kadar işe yaradığını gördük. Kop yaptık işte. Konya Ovası'na da su vererek orada da yine tarımsal üretimi artırma hedeflerimiz var şeklinde bakabilirsiniz buna. Türkiye tarımının en büyük problemi bu. Tamam, bunu çözersek verim artacak, çok da güzel olacak. Sonra bir diğer problem dersen eğer gübreleme.
Türkiye tarımının problemlerinden bir tanesi gübreleme. Şimdi bakınız. Gübreleme denilen şey toprağın neye ihtiyacı varsa onun verilmesidir toprağa. Ve bu noktada iki türlü gübre kullanımı çıkar karşımıza. Bunlardan bir tanesi doğal gübre, diğeri ise suni ya da kimyasal gübre diye adlandırılan gübre biçimi. Niye? Çünkü bak başta ne dedim? Toprağın neye ihtiyacı varsa onun verilmesidir dedim. Şimdi şöyle düşünün lütfen. Sizin toprağınız organik madde bakımından zengin bir toprak olsun. Tamam. Sen bu toprağa kalkıp da o doğal gübre dediğimiz hayvan pisliklerini atarsan hiçbir şey alamazsın. Niye? Toprağının buna ihtiyacı yoktu. Belki fosfata ihtiyacı var. Belki azota ihtiyacı var. Ne bileyim belki kirece, tuza ihtiyacı var. E sen o ağırlıklı gübreyi kullanmalısın. Toprağın ihtiyacına cevap vermelisin ki verimin artsın. Aksi takdirde verim elde edemezsin. İşte zaten onun içindir ki Türkiye'de en fazla kullanılan gübre suni gübredir. Yani kimyasal gübredir şeklinde bakmanız lazım. Tamam. Türkiye'de o sanılanın aksine doğal gübre değil, kimyasal gübre kullanımı kat kat daha fazladır. Aklınızda bulunsun güzel kardeşler. Peki hocam Türkiye kimyasal gübre üretir mi? Evet. Evet üretir. Üretiyoruz. Ama ürettiğimizin kat kat daha fazlasını tüketiyoruz. E o zaman ne oluyor? Dışarıdan gübre alıyoruz demektir. Niye? Şimdi şöyle bir durum var. Fosfat ağırlıklı gübre kullanıyoruz çoğunlukla. E bizim ülkemizde de fosfat çıkartımı az. Yok yani böyle bir yeraltı kaynağı bakımından fakiriz maalesef. İşte Kuzey Afrika ülkeleri zengin. İşte Cezayir, Fas, Tunus gibi ülkeler. Onlardan çoğunlukla ithal şeklinde ihtiyacımızı karşılamaya çalışıyoruz. Tamam. Yani bunu söylüyorum özellikle Türkiye dışarıdan gübre alır diye. Çünkü ilerleyen konularda göreceksiniz. Ticaret konusuna geldiğinizde ben anlatacağım zaten. Artı sorularda görürsünüz Türkiye dışarıdan gübre alıyor falan diye. Bunu gördüğünüzde ulan görüyor musun bak hmm, bile dışarıdan alıyoruz falan diye düşünmeyin. Kimyasal gübreyi dışarıdan alıyoruz şeklinde düşünmek daha doğru olacak. Peki bir diğer yine tarımda et, verimi etkileyen faktör tohum ıslahıdır. Islahattan düşün. İyileştirme çalışması diye bakabilirsiniz. İyi olan, kaliteli olan tohumların seçilmesi demektir. Tohum ıslahı. Ve bu anlamda biz de bir şeyler yapıyoruz. Yıllarca bunu yanlış düşündük, yanlış anladık. Ne yaptık? İşte dedik ki ya dışarıdan tohum alırsak kaliteli tohum olur. İşte onu alalım, onu kullanalım falan filan diye gittik başka ülkelerden, İsrail gibi ülkelerden tohum aldık mesela. Şimdi bu sıkıntılı bir süreç. Niye? Çünkü genetiğiyle oynanmış tohumlar geliyor. Kullanıyorsun bir kere, hasat ediyorsun, tamam verim yüksek ama bir daha kullanamıyorsun.
Tek kullanımlık tohumlar. E bir baktık ki tohum konusunda dışarı bağımlı hale geliyoruz. Aa, demek ki bu yanlıştır dedik. Sonrasında kendi tohum ıslah enstitülerimizi kurduk. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Henüz daha yolun başındayız ama ileride iyi olacaktır diye de ümitliyiz elbette ki. Tohum ıslahı iyi olan, kaliteli olan tohumların seçilmesi ya da tohumların kaliteli hale getirilmesi diye düşünülebilir. Peki bir diğer tarımda verimi etkileyen faktör zirai mücadele ya da diğer adıyla ilaçlama diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu noktada zararlılarla mücadele etmemiz gerekiyor. Zararlılarla mücadele edeceğiz. Bunları ilaçlayacağız ki tohumumuza zarar vermesin, bitkimize zarar vermesin, ürünümüze zarar vermesin. Ama bunun da doğru yapılması gerekiyor. Bir, kıvamını kaçırmaman gerekiyor. Aşırı ilaç kullanımından kaynaklı toprak zehirlenir, tohum zehirlenir, ürün zehirlenir. İleriki süreçte onu yiyen insan zehirlenir. Şimdi böyle bir süreç var. Onun içindir ki bunun doğru yapılması gerekiyor. Bu bir. İkincisi doğru ilaç kullanımı. Zararlı neyse, orada yaygın olan zararlı neyse ona göre bir ilaç kullanılması gerekiyor, tarım ilacı. Yoksa sen zararlının yanında yararlıyı da öldürürsen eğer, e o zaman bu noktada verimden ziyade zarar etmiş oluyorsun. Tamam? Onun içindir ki doğru kullanılmalı ve dozajı çok iyi ayarlanmalıdır. E bu noktada da bir şeyler yapmaya başladık. Bir şeyler oluyor gibi. İnşallah daha güzel olacak tabii ki. Peki makineleşme süreci var güzel kardeşler. Makineleşmeyle birlikte de tarımsal üretim kesinlikle ve kesinlikle artar. Bu da bir hakikat. Niye? Eskiden kara saban adı verilen ilkel bir alet kullanılıyordu. İşte önde öküzler, arkada ahşap bir düzenek, altta böyle pulluk gibi bir şey vardı. İnsan bunun üstüne basıyordu. Ağırlığı ölçüsünde toprağa gömülüyor. Toprağı bu şekilde sürmeye çalışıyordu. E şimdi düşünsene, senin toprağın sert yapılı bir toprak olsun. Sen de kilosu fazla olmayan bir insan ol. Seninkisi tarlayı sürmekten ziyade eğlenceye dönüşür. Tarlada öyle öküzün arkasında zıplaya zıplaya dolanır durursun yani. Şu anlamsız bir şey olur. Ama traktör kullanımıyla birlikte artık pulluğu istediğin kadar derine daldırıyorsun. Toprağı istediğin gibi havalandırabiliyorsun. E, hasat döneminde biçer döver kullanıyorsun. Fireyi en aza indiriyorsun. E, böyle olduğu zaman da tarımsal üretim artıyor. Tamam, bu bir hakikat. Şimdi tarımsal üretim, verim arttı. Onu bir kenara koydum. Ama makine kullanımıyla birlikte insana duyulan ihtiyaç azaldığı için İç göç de hızlandı mı? Kesinlikle evet. Bu da bir hakikat. Tamam. Buna da bakacağız. Ama bu noktada şuna dikkat edin. Ö S Y M'nin klasik sorularındandır artık bu. İşte makine kullanımıyla birlikte tarımsal verimin artması yanında iç göç hızlanmıştır. Evet. İşte haritada işaret, işaretlenmiş alanlardan hangisi buna örnek verilemez? Hangisindeki göç bu duruma örnek gösterilemez tarzında bir soru sorar ve klasik bir şekilde Doğu Karadeniz'e işaret koyar.
Doğu Karadeniz'deki göçün nedeni makineleşme değildir. Olamaz da zaten. Niye? Abi müthiş engebeli bir yer değil mi Doğu Karadeniz? Hangi makina? Ne makinesi? İnsan çıkamıyor oraya. E hangi makineyi çıkartacaksın? Böyle bir şey yok. Yani arazi koşullarından dolayı istesen de makine kullanamazsın zaten Doğu Karadeniz'de. Şimdi Doğu Karadeniz kesin veriliyor. Ama oldu ki vermedi abi. Vermedi. E o zaman git Hakkari'ye bak. Aynı şey. O zaman git Muğla'ya bak mesela. Aynı şey. Niye? Engebeli alanlardaki göçün nedeni makineleşme olmaz güzel kardeşler. O da aklınızın bir kenarında bulunsun. Tamam. Onu da koydum cebe. Peki. Bir de tarımı destekleyen kuruluşlar var. Bunların asıl kuruluş amaçlarından bahsediyoruz. Şu anda o amaca hizmet eder etmez. Orası birazcık farklı bir mevzu. Ona da şimdi girmek istemiyorum. Ama hani kuruluş amaçları. E, Ziraat Bankası. Dikkat et. Adı Ziraat zaten. Yani nedir? Çiftçiye krediler vermekle, çiftçiyi desteklemekle mükellef olan bir kuruluştan bahsediyorsun. Şu anda çiftçi dışında herkese veriyor zaten kredi. Neyse, evet. Sonra Toprak Mahsulleri Ofisi var. T M O değil mi? Toprak Mahsulleri Ofisi. Çiftçiye işte gübre, tohum vesaire e, temin etmekle mükellef olan bir kuruluş. Kooperatifler var mesela. Çaykur gibi. Çay tarımıyla uğraşan insanları destekleyen bir kuruluştan bahsediyoruz burada. Sonra Fisko Birlik var. Fisko Birlik biliyorsunuzdur. Tarımla şey fındık tarımıyla uğraşan insanları destekleyen bir kuruluş diye düşünebilirsiniz. Peki yine Trakya Birlik var mesela. Trakya Birlik ayçiçek tarımıyla uğraşan insanları destekliyor. Yağı falan da var, satılıyor marketlerde, görmüşsünüzdür. Marmara Birlik diye bir kooperatif bir kuruluş var. Marmara'da zeytin tarımıyla özellikle uğraşan insanları destekliyor. Güney Marmara çevresinde özellikle. E, görmüşsünüzdür. BİM'de zeytinleri falan satılıyor, Marmara Birlik zeytinleri. Peki Ant Birlik var. Ant Birlik nedir? Antalya Birlik. Antalya'da seracılık faaliyetleri uğraşan insanları destekleyen bir kuruluş. Bunun adını çok seviyorum. Bunun adı güzel ya. Evet, çok güzel. Ne? Çuko Birlik. Nedir? Çikolata Sevenler Birliği değil, tamam. Ee, <laughs> güzel olabilirdi ama Çikolata Sevenler Birliği, hemen üye olurduk. Neymiş hocam bu? Çukurova'da pamuk tarımıyla uğraşan insanları destekleyen bir kuruluş diye düşünebilirsiniz. Diğeri kim? Panko Birlik. Yani pankek sevenler de değil. E, Pancar Kooperatifleri Birliği. Tamam. Şeker pancarı tarımıyla uğraşan insanları destekleyen bir kuruluş. Merkez İç Anadolu zaten ve Torku. Son yılların gerçekten de güzel kuruluşlarından bir tanesi. Ürünleri güzel. E, marka ol, oldu artık Türkiye'de ama umarım yurt dışında da e, alıcı bulur şeklinde düşünüyoruz. Güzel bir kuruluş, umarım bozulmazlar. Şimdi bunlar, bunlar e, tarımı destekliyor elbette ki. Çiftçiye güvence sunuyor diye düşünmek lazım. Yani bir ürün üretilirken çiftçi şeyi düşünmeyecek. Lan bunu üretiyoruz ama kime satacağız? Para kazanacağız mı? Olayını düşünmemesi lazım. Bunlar güvence sunacak. Sen üret kardeşim, ben onu her türlü satarım, seni zarar ettirmeyecek fiyattan diye düşünmeli çiftçi. E öyle olduğu zaman da verim artışı yaşanır şeklinde bakmak lazım. Tamam. Bunlar tarımı destekleyen kuruluşlar. Peki bir de şuna bakalım. Biz tarım yapıyoruz. Eyvallah da nasıl yapıyoruz hocam? Nasıl tarım yapıyoruz? Hemen ona bakalım. Yani tarım yöntemleri diye bir mevzumuz var. Onu da konuşalım hemen. Şimdi tarım yöntemlerinden ilki güzel kardeşler Nadas yöntemi. Türkiye'de yaygın olan bir yöntem. Bunu sorularda kuru tarım yöntemi diye de görebilirsiniz. Kuru tarım yöntemi de diyorlar buna. Nedir bunun olayı? Bir yıl ekersin, bir yıl boş bırakırsın tarlanı. Tamam. Tarlaların bir yıl ek, bir yıl boş bırak mantığına dayanan bir e, yöntem diye düşünebilirsiniz. Şimdi buradaki amaç ne? Niye bu adam boş bırakıyor dersen toprak, su ve mineral açığını karşılasın diye yapılır. Özellikle su. Suyun olmadığı yerlerde tar- bu nadas yöntemi uygulanıyor. Tamam. Suyun olmadığı yerlerde uygulanır. E o zaman, o zaman hocam zaten çıkarttınız biliyorum. En fazla nadas nerede uygulanacak? İç Anadolu. Hem kuraklık var hem tarım alanı geniş. E hocam en az nadas nerede? E her mevsim yağışın olduğu yerde Karadeniz'de niye nadasa uygulayasın ki? Niye nadasa bırakasın tarlayı? Su var zaten. Tamam. Suyun olmadığı yerlerde nadas uygulanır. Temel sıkıntı sudur. Sonrasında da mineral açığı karşılasın diye. Fakat şimdi dikkat et, tarlanı boş bırakıyorsun. E boş bırakmak iyi bir şey değil. Bu kötü bir durum. İstemiyoruz biz bunu. Önerdiğimiz bir yöntem değil bu. Niye? Çünkü boş bıraktığın yıl erozyon yaşanır. Erozyona neden olur. Şimdi içinizden söyleyenler vardır muhakkak. E hocam verim artıyor ama verimi artırmak için yapıyor sonuçta bu adam falan diye söylüyorsunuz. Ama şöyle düşünün. Hocam tarlanı boş bıraktığında erozyon yaşanıyor. İleride nadasa bırakacak bir toprağın bile kalmayacak. Öyle düşün. Tamam bu sene verim artsın diye yapıyorsun ama bu ileriki yıllarda bir bakacaksın ki tarlan yok ortada. Tamamen taşlarla kaplanmış bir yere dönüşecek. E toprağının gitmesi mi bir yıl başka bir ürün ekmek mi? Tamam, böyle düşünün. Onun için erozyona neden olduğu için biz nadası istemiyoruz. O iyi bir yöntem değil. Onun yerine bizim istediğimiz nöbetleşe ekim yöntemidir. Nöbetleşe ekim yöntemi. Ne demek hocam bu nöbetleşe ekim? Yıllar içerisinde ekilen ürünün değiştirilmesidir. Yani şöyle düşünün. Bu yıl su ihtiyacı fazla olan bir ürün ektiysen seneye daha kurakçıl bir ürün ekmeni istiyoruz. Tamam. Bu yıl daha fazla kuraklığa tahammül edemedin. Tamam eyvallah ama sonraki yıl mesela aynı ektiğin ürünün aynısını ekersen hiçbir şey alamazsın kardeşim. Bir sonraki yıl daha böyle az su isteyen, daha az su kullanan bir ürün tercih etmelisin. Ya da azot dengesi sağlamak adına mesela nohut güzel olabilir bence.
Hı? Nohutlar kullanabilirsin yani. Peki Nadas yöntemini istemiyoruz. Onun yerine bu yöntem nöbetleşe ekim yöntemi isteniyor. Peki hocam bir de şöyle bir durum var. Ekstansif yöntem. Ekstansif yöntem. Adı üstünde eks. Bu ölmüş, bu bitmiş, bu kötü. Nedir hocam? İlkel tarım yöntemidir. Maalesef Türkiye'de yaygın olan tarım yöntemidir. Kaba tarım yöntemi de bilinir. Ya aklına gelen kötü ne varsa söyle işte. Nalet yöntemde, pislikte, kötüde, aklına ne geliyorsa kötü olan burada kullanabilirsin. Ben çok fazla kötü kelime bilmediğim için şey yapamadım yani, söyleyemedim. Ama sen kullanabilirsin. Peki o zaman Türkiye'de yaygın olan bir yöntem. Tamam. Peki ekstansifin olayı ne? Dikkat et. Doğal koşullara bağlılık fazla, verimin az olduğu bir yöntemdir ekstansif yöntem. Doğal koşullara bağlılık az, verim şey doğal koşullara bağlılık fazla, düzeltiyorum. Verim az olan bir yöntem. Yani bu yönteme ben şunu diyorum. Allah ne verdiyse yöntemi. Evet. Yani şöyle düşün. Bizimki tarlayı sürmüş, çapalamış neyse. Tohumu şuraya alıyor, böyle savutturuyor. Güzel. Tohumu ekiyor, ondan sonra oturup bakıyor. Acaba o yıl ne çıkacak? Evet. O yıl yağış olur da ürün coşarsa Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Yağış yoksa haydin yağmur duasına. Hı? <laughs> Oturup yağmur yağmasını bekliyor. Değil mi? Ha işte böyle bir yöntem diye düşünün bunu ve bu yöntem kötü bir yöntem. Doğal koşullara bağlılık fazla, verim az olan yöntemdir bu. Maalesef. Maalesef sıkıntılı. Bunu istemiyoruz. Yani ha işte ilkel yöntem diye düşünün. Maalesef kötü bir yöntem. Peki hocam bunun modernize haline intansif yöntem ya da buna entansif de diyorlar. O ismi de kullanıyorlar. Sorularda görürseniz şaşırmayın. Entansif. Ya İngilizce yazılışıyla alakalı bir durum. Entansif yöntem diye düşünebilirsiniz. Dur tekrar yazayım. Hop. Şuradan entansif yöntem ya da intansif yöntem. Neymiş? Modern tarım yöntemiymiş. Yoğun tarım yöntemi, birim alandan çok fazla ürün elde ediyorsun çünkü. E ince tarım yöntemi, güzel şeyler uyguluyorsun ve bu yöntemde doğal koşullara bağlılık az ama verim fazla. Yani adam gitmiş toprağını analiz ettirmiş çiftçi. Ya demiş hele bir bakın ben bu toprağa hangi gübreyi kullanayım? Söylemişler. Gitmiş o gübreyi almış. Tohum ıslahından çıkmış en kaliteli tohumu almış, onu kullanıyor. İlaçlaması vesaire vesaire tam kıvamında, her şey olması gerektiği gibi. Ha o yıl yağış mı yok? E korkma, aç musluğu sulansın ya. <laughs> Diye bir yöntemden bahsediyoruz. Peki hocam uygulanıyor mu? Var mı Türkiye'de böyle bir yöntem? Var tabii. Mesela Antalya'daki seralar. Abi adam serada ürünün üstünü kapatmış ya. Tamam, sıcaklık sıfırın altına düşmüyor ama oldu ki düşerse diye ürünün üstünü kapatmış. Olur ki sıcaklık sıfırın altına düşerse soba yakıyor adam. Soğuktan bile koruyor. E daha ne yapsın bu adam? Yine Çukurova olur. Yine su verdiğimiz Güneydoğu Anadolu G A P projesinin o hakim olduğu alan olur şeklinde bakmak lazım buna. Tamam? Önemli. Güzel. Peki devam. Bak adama bak adama. Abi drone'la ilaçlama yapıyor ya. Çiçek değil mi? Allah. Nerede bizde? Şey, olsun. Güzel olur inşallah. Peki bir de Türkiye'de olmayan bir yöntem. Plantasyon yöntemi diye bir yöntem Türkiye'de yok. Olur ki şıklarda yazarlarsa, şıklarda kullanırlarsa diye söylüyorum zaten bunu. Türkiye'de böyle bir yöntem kullanmıyoruz biz. Nedir hocam bu plantasyon yöntemi? Çok geniş alanlarda tek ürün yetiştirmek demek. Çok büyük alanlarda tek ürün, bir tane ürün. Bunu bizim gibi iklim çeşitliliği olan ülkeler çok kullanmaz. Genelde tek düze iklim olan bölgeler, ülkeler kullanıyor bunu. Yani mesela işte Brezilya'da kahve, kakao yetiştirmek gibi düşünebilirsin. Ya da Ekvador'da mesela muz yetiştirmek gibi düşünebilirsin. Bizde böyle bir yöntem kullanılmıyor. Ha olur ki mesela böyle çok benzetmeye çalıştın. Bak ben aynısı demiyorum. Oldu ki çok zorladın. Hani hocam bir yeri bari benzetelim ya, ne olur benzetelim ne olur dersen eğer en fazla şunu söyleyebilirim: Rize çay gibi. Ama tam karşılığı değil. Niye? Rize'de tunuşgil de var. Rize'de fındık da var. Rize'de kivi de var mesela. E sadece çay olsaydı evet, o zaman olabilirdi. Böyle bir yöntem Türkiye'de uygulanmıyor ama diğerlerine lütfen dikkat ediniz. Anlaştık? Peki. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Tarım ürünlerimizi konuşacağız. Hangi ürün nerede yetişiyor, istekleri neler? O zaman onları da konuşalım. Hadi gel bakalım sonraki videoya.